Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. 1 Kasım 2024 Cuma, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, son aylarda form grafiği tavan yapan 2 numaralı She's Approved'ın koşu içinde bir aksilik yaşamadığı takdirde kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Beşinci koşu, pist ayrımı yapmadan istikrarlı koşan 1 numaralı Umudunu Kaybetmenin ön plana çıktığı koşuda. Bir süre ara vermiş olmasına rağmen çalışmalarında formunu ilerletmiş görünen 4 numaralı Çelik Sement ile çim pistte gördüğü iki yarışın ardından kazanabilecek duruma gelen 5 numaralı Doğan'ın Gücü ve son yarışlarında düzelmiş olduğu izlenimini veren 2 numaralı Baba Mesut da meydandan çıkma mücadelesine dahil olabilirler. 6. koşu, çim pistte uzun mesafede start aldığı son yarışını kolay kazanırken hayli formda görünen 1 numaralı Kaprize, bu kez etkili koştuğu mesafede start alacak olan 5 numaralı Berke'nin Kızı ciddi rakip olabilir. 7. koşu, kısa mesafelerde start aldığı son yarışlarında pist ayrımı yapmadan başarılı koşan formda ve ekürü destekli 2 numaralı Prince of Darkness'ın kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. 8. koşu, favori olarak start aldığı son yarışında kendine güvenenleri yanıltmış olsa da iyi durumdaki 4 numaralı Kökşübar benim bu koşudaki favorim. Ankara'dan formda gelen 1 numaralı Tumbul Karaüzüm ile çim pistte start aldığı son yarışını zorlanmadan kazanan 5 numaralı Serzat Keyf diğer şanslı olduğunu düşündüğüm taylar. 9. koşu. Sentetik pist deneyimleri olmasa da çim pistte start aldıkları yarışlarında formlarını kanıtlayan 2 numaralı Aşkınoğlu ile 3 numaralı Bahanka arasındaki mücadeleye çim pistte start aldığı ilk yarışında adaptasyon sorunu yaşayıp virajı gerilerde dönmesine rağmen düzlükteki güçlü atakları ile dikkat çeken 9 numaralı Tabo Nomago'nun da katılabileceğini düşünüyorum. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 2. 2. ayak 1, 4, 5, 2. Üçüncü ayak 1, 5. Dördüncü ayak 2. Beşinci ayak 4, 1, 5. Altıncı ayak 2, 3, 9 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.